Kömooğlu Baharat 2. şubeyi açtı. Baharat sektöründe markalaşan Kömooğlu Baharat, ikinci şubesini farklı bir konseptle açılışını yaparak İskenderunluların hizmetine girdi. Osmanlı motiflerinin uygulandığı kapalı çarşı havası verildiği Kömooğlu Baharat'ın şube açılışına İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İTSO Başkanı Levent Yılmaz ve kalabalık davetli grubu katıldı. Açılışta konuşan Başkan Tosyalı, iş yerinin hayırlı olması dileklerinde bulunurken,
İskenderun ekonomisi her geçen gün daha da güçlenerek artıyor. Çok şükür ki her gün yeni yeni işletmelerimiz faaliyete giriyor. Ben bu açacağımız Kömooğlu Ticarethanesi'nin, baharat iş yerinin inşallah iş yeri sahiplerine hayır getirmesini, çalışanlarına hayır getirmesini, buradan hizmet alacak müşterilerine de hayır getirmesini diliyor. Hayırlı olsun diyorum.
Kaymakam Yönden de Kömooğlu ailesinin annelerine dualar eşliğinde besmele çekerek kestirmesi dikkat çekti. Açılışın ardından Murat Kömooğlu, Kaymakam Yönden ve Belediye Başkanı Tosyalı'ya ürünlerle ilgili bilgiler verdi.
Geliyor. Aynen. Biz pastayı bölmemek adına
O şey, cennet hurması şey değil mi ya? Günlük tüketiyorum ben, tavsiye ederim ben.
Dut kurusu, Malatya dut kurusu bu.
Bu çekirdeği vişne onu bilmiyorum bak.
Vişne kurusu bu şey değil.
Şunu ben kullanıyorum. Özellikle kışın tüketin şunları. Vallahi var ya.
Hamidi Hoca'nın baba.
İş yerimize girdiğiniz zaman böyle bir mağazaya değil de bir hana, bir pasaja giriyormuş gibi bir ambiyans yaratmak istedik.
Görüntü o şekilde, evet.
Evet, şurada tropikal kuru meyvelerimizi sergilemek istedik. Burada çeşit çeşit İskenderun'da bir haftada bulamayacağınız çeşitli kuru meyvelerimiz var.
Firmamız 1980 yılında kuruldu. Peynirciler Pasajı diyebildiğimiz yerde perakendeci olarak işe başladık. Yaklaşık 5-6 yıllık bir zaman geçtikten sonra kardeşlerimizle birlikte önce toptancılığına başladık işimizin. Toptancılığımızı önce çevre illerle sürdürürken sonradan bunu büyüterek bütün Türkiye çapına genişlettik.
Firma sorumlusu Murat Kömooğlu da ikinci şubeyi çok farklı konsept ve anlayışla hizmet açmanın gururunu yaşadıklarına değinerek, İskenderun halkının talepleri doğrultusunda hareket ediyoruz. Kentimize böyle bir merkezin layık olacağını düşünerek klasik iş yeri konseptinin çok dışında bir konsept oluşturduk.
Yaptığımız yatırım tamamen halkımızın, İskenderun halkının talebi doğrultusunda gerçekleşen bir yatırım oldu. Meslekte, sektörde ikinci hatta üçüncü jenerasyon olarak perakende sektörüne girerek Böyle bir yatırım yapmayı kararlaştırdık. Devamında halkımızın talebiyle ikinci şube yatırımı sadece bir düşünce olarak kafamızda belirdi. Güzel de bir mekanda böyle bir şey yapmak nasip kısmet oldu. İşte babalarımızın, dedelerimizin bizlere verdiği bayrağı biraz daha ileri taşırsak ne mutlu bize. Müşterilerimiz mağazamıza geldikleri zaman ulaşabilecekleri her türlü ürünü aynı mağaza içerisinde bir mağaza gibi değil de bir han gibi, bir pasaj gibi bir dekorasyonla bütünleştirmek istedik. Gördüğünüz gibi bütün ürünleri ayrı bölümlerde, her biri ayrı bir konsepte ulaşabilecekler. İskenderun'da daha önce böyle bir yer yoktu. Biz bunu yapmak istedik. Takdiri de halkımıza bırakıyoruz. Beğeneceklerini umuyoruz inşallah.